Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on iki Ağustos haftası. Balık burçları ve yükselen balıkları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlar, haftaya başlarken dördüncü evinizde Mars ve Jüpiter kavuşumu ile başlıyoruz. Tabii dördüncü ev, ev hayatı, aile yaşantımız ama karşısında onuncu ev kariyer ve meslek alanımızı temsil ediyor. Özellikle önceden planlanmış, programlanmış, organize olmuş işleriniz için çok güzel bir zaman dilimi sizi harekete geçirir, başarı verir. Resmi daireler ve otorite kişilerle özellikle hani uygun zamanlardır işleriniz varsa bunları çözebilirsiniz. Fiziksel anlamda sizi daha böyle hareketli bir hale getirebilir. Ee, bu, bu hareket enerjisini doğru kullandığınız takdirde çok güzel etkiler de getirir. İşte yazarlık, işte medya, reklam, tanıtım, yayıncılık gibi konularda önceden planlanmış ve programlanmış işleriniz varsa bunları daha böyle kolaylıkla, daha yüksek bir enerjiyle de halletmenizi sağlar. on beş Ağustos'ta ise Merkür karşıt evinize Başak Burcu'ndan Aslan Burcu'na doğru geriliyor. Burası da sizin altıncı eviniz, sağlıkla ilgili alanınız olduğu için özellikle kalp, ateşli hastalıklar, sırt ağrıları, tansiyon gibi konulara lütfen dikkat edin. Geçmişten gelen sağlıkla ilgili gündemleriniz varsa bunları da çözmenizi sağlar ya da açığa çıkartır. Neden? Çözüme ulaştıralım diye. Ve tabii e, aynı gün on beş Ağustos'ta Güneş Aslan Burcu'nda, Şiron ikinci evinizde yüz yirmi derecelik bir açı var. Özellikle kendimizi iyileştirmek, yakın çevremizi iyileştirmek ve şifalandırmak için e, güzel bir zaman dilimi. Aynı zamanda Şiron bilinçaltımızı temsil eder. Bilinçaltımızdaki yaralarımızı, gölge yanlarımızı önümüze çıkartır. Buralarla yüzleşmek ve iyileştirmek bu süreçte de iyi gelebilir arkadaşlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. on altı Ağustos'a baktığımızda Mars ve Satürn arasında bir kare var. Balık burçları bu karenin apeksine düşüyor özellikle. Ee, böyle on beş, on altı, on yedi, on sekiz derecelerde gezegenleriniz varsa yükseleniniz ya da güneşiniz. Çünkü Satürn birinci evinizde, Mars ile bir kare oluşuyor. E, otorite kişilerle çatışma, çekişme, kavga, tartışma, işte oğlan kardeş, baba gibi kişilerle öfkeli durumlarla karşılaştırabilir. E, her zamankinden daha öfkeli e, yapabilir. Daha dikkatli olmalısınız. E, kazalara karşı tedbirli olmalısınız. Yavaş ve sakin hareket etmek fayda getirir. Daha öncesinden organize olduğunuz işler varsa bunları tabii ki devam ettirebilirsiniz ama bir taraftan da kendinizi kısıtlanmış, engellenmiş, bloke edilmiş gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Engelleri kaldırmanın en güzel yolu cesarettir. Yani size böyle bir e, Cesaret de verir ama cesur olup üstüne giderseniz. on sekiz Ağustos'ta ise Merkür ve Uranüs arasında bir kare açı var. E, Merkür Aslan Burcu dedik. altıncı evinizde, üçüncü evinizde de e, Uranüs var. Araçlar, araçlarınızın bakımı, yolculuk, seyahat, e, burada özellikle rutinin dışına çıkmak, farklı yeni e, şeyler denemek iyi gelebilir. Beklenmedik kazalar, bir takım olaylara sebebiyet verebilir. Dikkat ederseniz, önceden her şeyinizi planlayıp programlarsanız veya bir aracınızın bakımı gecikmişse bunları yaptırırsanız bunların için en azından önlem almanız e, durumu iyileştirebilir. E, sakarlıklara karşı dikkat edelim. Konfor alanından çıkmaktır aslında bu açı. Konfor alanı nedir? Rutine bağlanmış konulardan artık yeni, farklı bir şeyler deneyimlemek isteyebilirsiniz. Ama riske girmeden Merkür'ün retro olduğunu unutmayalım. Ve tabii e, özellikle e, Merkür iletişimi temsil eder. İletişim kazaları, e, siber saldırılar, bilgi hırsızlığı, hacklenmeler, dijital alanlarınızla ilgili dikkatli olun. Dijital alanlarda birçok sorun da yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.